Radiesse mi, Sculptra mı? Hangisini yaptıralım? Arada ne fark var? Öncelikle Sculptra ve Radiesse ikisi de FDA onaylı, bakanlıkça onaylı ürünler. Sculptra'nın içerisinde aslında bir cerrahi ipten oluşan polilaktik asit var ve sadece biyostimülatör dediğimiz cildin kolajen üretimini tetikleyen bir biyostimülatör. Kalsiyum hidroksiapatit içeren Radiesse ise içerisinde kemik tozu olmakla beraber bir miktar dolgu etkisi de var. İkisi de sıvı yüz germede kullanılan orijinal ürünler. Peki arada ne fark var? Radiesse kullandığımızda anında bir %50'lik hacim etkisini görmekteyiz. %50 de biyostimülan etkisi 2 yıl kadar devam etmekte. Sculptra'da ise hiçbir şekilde dolgu etkisi yok. Bir jel değil, herhangi bir içerisinde hyaluronik asit gibi dolgu içermiyor. Tamamen cilt kalitesini arttırmaya yönelik cildi uyarıcı, kolajen üretimini tetikleyici bir biyostimülatör ve kullanıldıktan sonra yaklaşık 2-3 ay içerisinde tamamen vücuttan atılıyor ve onun da etkisi 2 yıl kadar sürüyor. Ancak istenilen hacim etkisini elde etmek için Sculptra'da 3 ya da 4 seans hastanın cildinin durumuna göre gerekebilmekte. Yani kısacası burada bütçe söz konusu, artı hastanın cildinin özellikleri söz konusu ama ikisinin de sonucu benzer. İkisi de sıvı yüz germede kullanılıyor ama hacim kaybı olan hastalarda özellikle Radiesse'i daha çok tercih ediyoruz.